Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar yine zeytinlikteyiz ve zeytin ağaçlarımızın taç iz düşümündeki kök bölgelerine mikoriza mantar kültürünü enjekte edeceğiz. Önce mikoriza mantarını temin ediyoruz. Marka kesinlikle vermiyorum arkadaşlar. Çünkü hiçbir ürünün reklamını ya da tanıtımını yapmıyorum. Mikoriza dediğimiz bitki kökleriyle bazı mantarların ortaklaşa sürdüğü hayat formudur, hayat şeklidir. Yani yaşama birlikteliğidir. Biz bu mikoriza kültürünü temin ediyoruz. Dediğim gibi marka vermiyorum. Çünkü hiçbir ürünün tanıtımını ya da reklamını yapmıyorum. Bunun için de markanın ne olduğunu göstermiyorum zaten. Şimdi bu üründen bir çay kaşığı alacağız. Silme yapacağız arkadaşlar. Her bir silme çay kaşığı için dört litre su kullanacağız. Ve benim pompam on altı litrelik bir pompa. Bu pompa için dört çay kaşığı kullanacağım ve bitki köklerine enjekte edeceğim. Şimdi önce karışımımızı hazırlayalım. Ardından bitki köklerine uygulamaya geçelim. Arkadaşlar pompanın yarısını suyla doldurdum. Şimdi mikoriza kültürümüzü açıyoruz. Ve dediğim gibi çay kaşığıyla silme olacak şekilde şöyle, çok değerli bir malzeme arkadaşlar. Bu sebeple çok hassas olmak istiyorum. Evet, bir çay kaşığımızı hazırladık ve yarıya kadar dolu olan şişenin içine atıyorum. Bunun gibi toplamda dört kaşık uygulayacağım. dört. dört kaşığı uyguladım arkadaşlar. Şimdi geri kapatıyorum ağzını. Ve bu suyu iyice çalkalayacağım. Böylece sporların hepsinin aktifleşmesini sağlayacağım. Şimdi bunu karışıma ekliyorum. İçinde etken madde kalmaması için bir çalkalama işlemi daha yapacağım. Şimdi pompayı on altı litreye tamamlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde on beş oldu. Çok az daha ekleyip on altıya tamamlıyorum. Evet, on altı litreyi tamamladık arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Uygulamanın nasıl yapıldığını zeytin ağacının taç hizasında anlatacağım.
Arkadaşlar, kök hizasına daha çok yaklaştırmak için elli santimetre uzunluğunda demir bir aparat yaptım. Şu şekilde toprağa saplayıp ayağımla da buradan bastırıp inebildiğim kadar derine ineceğim ve açtığım deliğe de az önceki hazırladığım karışımı enjekte edeceğim. Böylece hazırladığımız mikoriza kültürünün kök bölgesine ulaşmasını sağlayacağız. Zaten bugün de hava yağışlı arkadaşlar. Özellikle bugünü bekledim. Bugün öğleden sonrayı yağışlı gösteriyor ve yarın da yağışlı gösteriyor. Bu işlemi yaptıktan sonra toprak neme de doyunca sporlarımız çimlenecek ve en yakındaki kök ile enfekte olacak, köke yapışacak ve kökün ulaşamadığı noktalardaki suyu, minerali alıp bitkinin köküne getirecek ve bitki de o mantar sporlarına, o çimlenmiş mantar hiflerine glikoz yani besin maddesi sağlayarak karşılıklı bir yarar birliği, yani kazan kazan yöntemini uygulayacaklar ve her ikisi de kazanarak bize kazandırmış olacak. Şimdi enjeksiyon işlemine geçiyorum. Şimdi pompamızı sprey modundan normal moda alıyoruz ve şu şekilde saplıyoruz. Toprak çok kuru arkadaşlar. Ben elli santimetre sokuşturabilirim diye hesaplıyordum ama maalesef yirmi yirmi beş santimetreye anca gönderebiliyoruz. Çünkü toprak çok kuru. Şu şekilde demirin dip kısmından demire değerek aşağı doğru inmesini sağlıyoruz. Mantarları toprağın yirminci santimetresinden itibaren çalışmaya başlar. yirmi ile elli santimetre derinlikteki alan en uygun alandır arkadaşlar. Bu sebeple ne kadar derine gönderirsek o kadar iyi. Bu şekilde kök bölgesinin, bitkinin taç hizasındaki kök bölgesinin uygulamayı yapıyoruz. Dediğim gibi yağmurun yağmayışı toprağı çok sertleştirdi ve istediğim derinliğe gönderemiyorum. Toprağı yumuşak ve geçirgen olan çiftçilerimiz bunu çok daha iyi başarırlar. Ve şimdi bütün ağaca uyguluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar demirimizi şöyle saplıyoruz. Sonra demirin toprağa girdiği yere karışımımızı uyguluyoruz. Sonra demirimizi sallayarak o karışımın alta doğru inmesini sağlıyoruz. Bunu bir ağaca yakın taraftan bir de uzak taraftan yapıyoruz. Böylece taç hizasının tamamını mikoriza kültürüyle buluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu ağacım için uygulama tamamlandı. Aynı işlemi bütün ağaçlara uyguluyoruz arkadaşlar.
Toprak çok sert olduğu için sadece on on beş santimetre derinliğe gönderebiliyorum. İnşallah bugün öğleden sonra yağmur gelecek. Mikorizaları köklerle buluşturmuş olacağız. Ve inşallah bitkilerimizin tamamının kök bölgeleri mikorizal mantarlarla enfekte olup ulaşamadıkları noktalardan mantarların getirdiği mineral ve su ile gelişimlerini daha da artırırlar. Arkadaşlar, ben uygulamaya devam edeceğim. Dediğim gibi şöyle gövdeye yakın noktadan bir delik açıyoruz. Sonra bu deliğin içini mikoriza kültürüyle dolduruyoruz. Sonra biraz daha sallayıp çekiyoruz. Böylece ulaşabileceğimiz maksimum derinliğe ulaşmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi hedef bölgemiz yirmi santimden sonraki bölge. Ama bu gidişle yirmi santime bile ulaşamayacağız. Ancak dediğim gibi bugünkü yağacak yağmur bu mikoriza kültürünün biraz daha tabana inmesini sağlayacak ve inşallah çalışmamız faydalı olacak arkadaşlar. Ben çalışmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, zeytin ağaçlarımızın taç hizasının iz düşümüne, kök noktalarına mikoriza kültürünü uyguladık. Asıl uygulama yirmi santimetre sonradan başlar ama ben en fazla yirmi santimetreye kadar gönderebildim. Toprak çok sertti. Sizin yapacağınız uygulamalarda bu uygulama yirmi santimetrenin altında ve elli santimetreye kadar olan alan olursa çok daha etkili olur. Mikoriza işbirliğinin ne olduğunu az önce anlatmıştım. Mantarlar köklerin ulaşamadığı noktalardan suyu ve minerali alıp bitkiye getirir. Bitki de bunun karşılığında mantara besin maddesi olan glikoz verir. Karşılıklı yarar birliğine dayalı bir simbiyotik ilişki vardır arkadaşlar. Çok yıllık ağaçlarda köklere mantar aşılaması iyi sonuç verir. Tek yıllık sebzelerde de köklere bakteri aşılaması iyi verir arkadaşlar. Çünkü tek yıllık bitkilerde bakterilerle kökler arasında bir simbiyotik ilişki vardır. Çok yıllık bitkilerde mantarlarla kökler arasında bir simbiyotik ilişki vardır. Bu kuralları uygulayarak tarlanızda, bahçenizde organik tarım yapabilir, doğal ürünler üretebilirsiniz arkadaşlar. Mikorizayı anlatmaya çalıştım. Nasıl uygulandığını da göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.